En büyük tutkum oyun oynamak, oynatmak, eğlenmek ve eğlendirmektir. Çünkü hayat bir oyun sahasıdır.
Yorgunluktan konuşamıyorsun ama kısa bir demeç alalım.
Yok, o kadar da yorgun değiliz ama daha bir yarım saatlik süre var, onun için fırsatımız varken dinlenelim dedik. Sürüyor maç işte sürüyor. Uzatmada işi bitiririz, penaltılara kalmaz.
Başarılar diliyoruz.
Acun Ilıcalı, Türk televizyon tarihinin belki de en başarılı yapımcısı o.
Açıyorum. Açtım.
Yaptığı her iş milyonlarca kişi tarafından izleniyor. Başarısı Türkiye'yi aşıyor. Meksika, Macaristan, Brezilya ve Amerika. Hepsinde yaptığı programlarla zirveye çıkıyor. Ancak bunların hepsi bir anda mı oluyor? Her şeyden önce bir spor muhabiri ve spor aşığı olan Acun Ilıcalı'nın çok bilinmeyen geçmişini anlatacağız.
Atatürk Havalimanı'ndayız ve saatlerimiz şu anda 17.15. Arkamda gördüğünüz geniş güvenlik önlemleri Trabzonspor maçına gelecek Fenerbahçe seyircisi için alındı. Mustafa, olmadı, geçemedik. Neler söyleyeceksin?
Memleketi Erzurum'du ama Edirne'de doğdu Acun. Müteahhit bir baba, müdür olan bir annenin oğluydu. Zekası o günlerde pırıltısını verdi. 5 yaşında okula başladı. Henüz 10 yaşında ülkenin en köklü liselerinden biri olan Kadıköy Anadolu Lisesi'ni kazandı. Artık İstanbul'daydı ve lise hayatı da başarıyla geçti. İstanbul Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünü kazandı. Ancak hayat acılı hikayeleri bir bir karşısına çıkartmaya başlayacaktı. Onlardan ilki ona İstanbul'da kapılarını açan çok sevdiği anneannesini ve dedesini trafik kazasıyla kaybetmesiydi. Ve bu talihsiz hikayedeki bir başka trafik kazası hayatındaki en büyük acının yaşanmasına sebep olacaktı. Ben 19 yaşında evlendim. Bir kızım oldu. Henüz 10 aylıktı. Annem ve babamla Bodrum'a tatile gidecektik. Benim son anda işim çıktı. Siz gidin, daha sonra geleceğim dedim. Kızım Banu da onların yanındaydı. Balıkesir'i geçmişler. Babam sakin sakin konvoyu sollarken bir anda karşısına 180'le gelen bir araç çıkmış ve kafa kafaya çarpışmışlar. Balıkesir Devlet Hastanesi'ne gittim. Gerisini kendisinden dinleyelim.
Bir de şey çok sevimsiz oldu tabii. Yani kaza geçirdiklerini o zaman duydum. Ben vefat ettiklerini de bilmiyordum. Balıkesir'e kadar arabayla gittim. Ben onlar yaralı zannediyorum. O zaman bir hastaneye girdim işte Balıkesir'de gece saat 3. Bir tane hasta bakıcı var. Yani Allah kimse öyle hasta bakıcı vermesin. Gittim hasta bakıcı, dedim ki ben Ergünüz Bey'i ziyarete geldim dedim. Ergünüz kim dedi? Ergünüz Ilıcalı dedim. Bir defter vardı önünde. Deftere baktı böyle. Şöyle bir daha baktı. Döndü bana ölmüştür dedi adam. Ben şimdi ne olduğumu anlayamadım. Ondan sonra dedim ki İlknur Hanım var dedim. İlknur Ilıcalı dedim. Bir sayfa daha çevirdi. Böyle baktı, o da ölmüştür dedi şimdi. Ben o zaman zaten en son akşamüstü evdeydim. Anne, babam abim bana haber verdiği zaman şey dedim. Herhalde ben uyuyorum dedim. Allah'ım dedim ne olur şu anda uyuyor olayım dedim.
Rüya olsun.
Rüya olsun. Çünkü en son yataktaydım bizim evde. Abim geldi beni oradan apar topar Balıkesir'e götürdü. 3 saat yol gittik. Dedim ki inşallah uykuya dalmışımdır. Bekledim böyle Ondan sonra kızımı sordum. Kızım da ağır yaralıydı zaten kazada. Dedim ki Allah'ım ne olur inşallah uyanırım diye uyanmadım. Çok yani Allah kimseye vermesin. İnsanın şurasına bir şey yerleşiyor böyle şu kalbinin altına doğru garip bir şey. O gitmiyor oradan. Yani ağrım var desen ağrı değil bir şey değil öyle oturuyor oraya. Çok ağır bir sınav.
Henüz 21 yaşındayken kendini yapayalnız hissediyordu artık. Girdiği ağır depresyon sebebiyle hayattan uzaklaştı. Bir yıl boyunca evden bir kere bile çıkmadı. Bu ağır bunalımdan bir türlü kurtulamayınca 19 yaşında kurduğu evlilikse sona erdi. Trafik kazaları onun kaçamadığı kaderiydi. Tam toparlanacakken bu kez Bağdat Caddesi'nde ağır bir motosiklet kazası geçirdi. Arkasında oturan en yakın arkadaşı bu kazada hayatını kaybetti. Hayata tutunmak zorundaydı. Kadıköy'de bir kot dükkanı açtı. O da kısa süre içerisinde zarar etti ve battı. Ancak onun yeni hikayesi çok sevdiği futbol sayesinde tekrar başlayacaktı. Bir tutku insanın hayatını bu kadar mı değiştirir? Evet, değiştirecekti.
İkinci köprü yolunun havaalanına giderken sol tarafta Show TV gördüm. Zaten yapacak iş yok. İş arıyoruz kendimize. Şu İrfan abiyi ziyaret edelim dedim. Biz yine öyle İrfan abiyle futbol falan konuşurken dedi ki İlker Yasin dedi bir tanıştırayım sizi dedi, sohbet edersiniz. Biz de çünkü İlker Yasin'e hayranız o zaman. İlker abi maçları anlatıyor falan o zaman. Biz her salı evde İlker Yasin programı partisi veriyoruz. Çünkü program Avrupa'dan futbol ve Avrupa'dan futbola bayılıyoruz. O dönemlerde şimdiki gibi internet falan olmadığını düşünün. İlker abiyle bizi buluşturdu. Bizim İlker abiyle bir konuşmamız var. İnanamazsın yani. İlker abi biz sana hastayız. 2 sene evvel şu maçı anlatırken böyle demiştin ya diyorum. Demiş miydim diyor. Abi dedin. Ondan sonra hatta Maradona İtalya'yı artık sevmiyorum dedi demiştin diyorum. Öyle mi olmuştu diyor. İlker abinin hatırlamadığı 5 tane ona olay anlattık. Eve gittim, İrfan abi aradı. Dedi ki İlker Yasin Show TV'de çalışmayı denerler mi diye soruyor dedi bana. Çalışmak isterler mi spor servisinde? Bu çocuklarda değişik bir enerji gördüm. Acaba denerler mi deyince.
Dönemin en büyük spikerlerinden İlker Yasin'in Acun'u spor servisine almasıyla o artık bir spor muhabiridir. 300 TL maaşla başlar işine, çok sıkı bir Fenerbahçelidir ama Beşiktaş muhabirliğine atanır. Sıcak ilişkiler kurabiliyor olması içindeki, dilindeki o şeytan tüyü onu futbolcularla yakınlaştırır. Yılan hikayesine dönen Amokachi haberi ise bunun kanıtıdır.
3 gündür kendisinden haber alınamayan Amokachi bugün de uçağı kaçırmış.
O dönemde futbolcularla beraberken öyle bir güven oluşturdum ki karşı taraf bu Acun beni hayatta satmaz duygusunu yaşadığı için. Ya Amokachi vardı Beşiktaş'ta biliyorsunuz. Biz sabah akşam Amokachi ile beraberdik. Adam Nijerya'ya gitti. Fener maçı var. Dönmedi. Adamı bulamıyorlar. Rasim Kara teknik direktör beni arıyor. Adam nerede diye. Dünyada adamın nerede olduğunu bilen tek kişiyim biliyor musun? Eğer Daniel Amokachi 15 dakika içinde gelirse maça bir gün kala Amokachi yok. Hayatımda en önemli muhakeme şeylerden biri. Kendi kendime mahkeme kurdum. Akşam Fener'e karşı oynayacak. Bu kesin çok etkili bir futbolcu. Fener'e karşı problem yaratacak bir futbolcu. Ve ben kimseye söylemezsem bu adamın gelme ihtimali sıfır. Aydın Ayaydın ararsam o bir şekilde özel uçakla adamı getirtecek. Ama söyleyip söylememek de benim elimde. Böyle bir 20 dakika düşündüm düşündüm. Sonra kendi kendime dedim ki ben dedim Beşiktaş kulübünden ekmek yiyorum. Hani bu sayede şu anda başarılıyım. Bu kulübün bana böyle bir faydası var. Atatürk Havalimanı'ndayız ve saatlerimiz şu anda 17.15.
Eğer Daniel Amokachi 15 dakika içinde gelirse hava kararmadığı için helikopterle, aksi takdirde arabayla Fenerbahçe maçına yetiştirilecek.
Ben dedim Aydın Aydın'a söyleyeyim. Aydın Aydın aradım. Abi dedim Amokachi şu numarada şu anda havaalanında Gatwick'te uçağı kaçırdı gelemiyor organize et getir dedim.
Havalimanına gelen Beşiktaş As Başkanı Aydın Ayaydın gözünü saatten ayıramıyor, bir yandan da yönetici arkadaşlarına telefonla bilgi veriyordu.
Maça 1,5 saat kala adamı indirdiler.
Gazetecilerin de meraklı bakışları arasında özel uçaktan indi Amokachi.
Maça 15 dakika kala stada girdi. Maçın 20. dakikası Fener'e gol attı.
Beşiktaş'ın beraberlik arayışları. Seken top. Amokachi topla buluşuyor ve Beşiktaş'ın tarihindeki 2-1. golünü atıyor. 1-1 oluyor skor. Dakika 21. İşte Amokachi'nin tarihi golü.
Videonun bu kısmından sonra biraz anılara gideceğiz. Mesela Acun'un her pozisyonda sahaya dalıp futbolculara sorular sorduğu o günlere.
Evet, free kick. Free kick atmak yani kolay değil. Dediğim gibi yıldız oyuncular böyle maçlarda, böyle pozisyonlarda ortaya çıkıyor.
Mustafa olmadı, geçemedik. Neler söyleyeceksin?
Mehmet abinin dediği gibi 90 dakika iyi mücadele ettik.
Enfes bir anı var sırada. Milli takımımız İngiltere'de düzenlenecek olan Euro 96'ya katılıyor ve Ercan Taner eşliğinde Acun milli takımımız için statta ilk golü atmak istiyor ama olmuyor. İşin garibi milli takımımız da o turnuvada gol atamadan ülkeye dönüyor.
Evet değerli seyirciler, City Ground stadında golümüz yok. Tabii ki milli takımımız daha maçına çıkmadı. Ama biz Show TV olarak City Ground stadında ilk golü atmak istiyoruz. Evet, bir Türk ilk defa City Ground stadında golü atacak. Arkadaşımız Acun Ilıcalı. Evet Acun.
Şimdi ise Acun'un belki de en bomba hikayesine gidiyoruz. O meşhur Fransa 98 Dünya Kupası. Paris'te olması gerekirken sevgilisinin doğum günü için İstanbul'a kaçak olarak dönen Acun unutulmayacak bir mizahsen kuruyor.
Derlediğimiz haber turunu sunduk. Ya son dakika haberleri. Evet, son dakika haberleri içinde sizlerin gözü kulağı olarak Fransa'da bulunan arkadaşımız Acun Ilıcalı şimdi telefonun diğer ucunda. Acun, şu anda Türkiye'de en çok konuşulan, Türkiye'de en çok üstünde durulan konu şu anda Brezilya'nın çeyrek finale yükselmiş olması. Şu anda Fransa'da bu durum nasıl karşılanıyor?
Paris'ten iyi akşamlar. Brezilya bugün gerçekten çok önemli bir galibiyet aldı ve çeyrek finale kaldı.
Evet.
Brezilya taraftarlar şu anda coşmuş durumda. Şanzelize'de Brezilya sesleri var.
Samba yapıyorlar herhalde.
Duyamadım Öztürk abi.
Samba yapıyorlar herhalde diyorum.
Vallahi samba yapıyorlar, eğleniyorlar. Paris'te bu akşam tam bir Brezilya rüzgarı var. Taraftarlar Şanzelize'de coşmuş durumda.
Özellikle Televole programında aldığı büyük sorumlulukla kendi programını yapabileceğine inanıyor Acun ve spor muhabiri olarak iyi bir noktadayken risk alıp yeni bir hayal için maceraya atılıyor.
Karşılaştık. Hayırdır, burada ne yapıyorsunuz?
Acun Firar'daki eğlenceli kişiliğiyle kendini spor dünyasının dışındaki kitleye de tanıtıyor.
Piyasa yapan derken etrafta kız kesiyorlar bir saattir. Hi.
How are you?
How you doing?
Hi.
Nice car but no girls. Why?
<laughs> Why? We are gay, homosexual, sorry.
Evet, gördüğünüz gibi.
And you, two men, but not
Yeah, but we are normals.
Normal gay.
Normal gays. Evet. İki tane İngiliz kız güneşleniyorlar. Biz de onların arasındayız gördüğünüz gibi. England, from England.
England.
What's your name?
Hannah.
Anna.
Hannah.
Hannah. You?
Sophie.
Sophie ve Anna sevgili seyirciler. Tek başlarına tatile gelmişler buraya. Boğanın birini arenada insanların arasında bırakıyorlarmış. Bunu bilmiyorduk tabii. Sakın maganda olayı bir tek ülkemizde var zannetmeyin. Televizyon Türkiye. Ben de Türk'üm abi.
Fear Factor gibi çok enteresan bir yarışma yapıyor ama zirvesine var mısın yok musunla yaklaşıyor. Orada da tutkusu olan Fenerbahçe'yi ağırlamayı ihmal etmiyor.
Bütün Fenerbahçe takımı burada şu anda.
Sonrasında Acun'un en gözde programı Survivor başlıyor. Hatta hatırlar mısınız, bir sezon Aslanlar Kanaryalar olarak ezeli rekabeti ele almıştı.
Bir tarafta aslanlar, bir tarafta kanaryalar.
Zaman geçiyor ve Türk halkının tam anlamıyla kalbini çalıyor. Anketlerde siyasetçilerin bile önüne geçerek Türkiye'nin en güvenilir insanı bile seçiliyor. Çok izleniyor ve haliyle de çok zenginleşiyor. TV8'i satın alarak hayatta her şeyini kaybetmiş bu spor muhabiri bir medya patronuna dönüşüyor. Ama bir tutkusu da asla değişmiyor. Bildiğimiz gibi bir halı saha bağımlısı olan Acun TV8'in bir bölümüne de halı saha yaptırıyor. Rivayetlere göre Acun'un halı saha takımı birkaç kaza hariç asla kaybetmiyor. Bu tutku onun aklına şu fikri getiriyor. Süper Lig tarihinin en büyük futbolcularıyla bir halı saha turnuvası neden yapmayalım? Bu da Efsaneler Kupası'nın başlamasına sebep oluyor.
Takımını ateşleyen adam Hasan Şaş bugün şaşırmadan oynuyor.
Her şeyin sonuna geldiğimizde artık burada almamız gereken bir mesaj var. Acun'un hayatında her şeyi değiştiren o sihirli konunun futbol tutkusu olduğunu görüyoruz. Yani Acun o gün İlker Yasin'i futbol bilgisiyle etkilemeseydi Acun belki bugün çok farklı bir yerde olabilirdi. Veya başarılı bir spor muhabiri olup bu mesleğin sihirini teker teker diğer işlerine, yeni işlerine aktarmasaydı yine Acun'u bu aşamalarda, bu seviyelerde göremeyebilirdik. Özetle ne yapıyorsanız yapın, tutkuyla yapın ve gerisini hayata bırakın. Peki sizce Acun'u başarılı kılan en önemli sebep neydi? Yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.